Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CS:GO.exe çalışmayı durdurdu hatasının çözümünü göstereceğim. Hata bu arkadaşlar. Bu hata geldiğinde oyunu sakın ama sakın silip tekrar yüklemeye kalkmayın. Çok çok kolay bir çözümü var. Dediklerimi sadece sırasıyla yapmanız yeterli olacak. Steam'in yüklü olduğu yere girelim. Steam Apps var. Camo, Counter Strike Global Offensive. Burada CSGO var. Özellikler diyelim, sağ tık yapıp uyumluluk. Burada bir boşluk var. Buraya tık atıp Windows XP Service Pack yapalım. Uygula deyip tamam diyoruz. Üstte CSGO dosyası var. Tıklayalım buna. CFG. Burada video txt veya video diye bir dosya olması lazım. Bu yeni sürümlerde User Data'da oluyor. Girelim buna. 7.30 Local CFG video var. Girelim buna. Setting mem level yazıyor. Burada sayı ya 2'dir ya da 1'dir. Bunu silip 0 yapalım. Çarpıya basıp kaydet dediğimizde hata çözülüyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu like atmayı unutmayın. İyi günler.
Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.